Merhaba sevgili öğrencilerim. 5. Ünite The Internet'le karşınızdayız gene. Evet, aslında hepinizin ister istemez haşır neşir olduğu, çok bildiği bir konu üzerinde gidiyor müfredatımız. İnternetle herkes şuradan da anlaşıldığı üzere gayet haşır neşir. Yine önemli kelimelerimiz var. Diyoruz ki access, account, addict, attachment, browse, chat, comment, confirm, connection, create, delete, device, download, expert, explain, identity, keyboard, log on, log in. İkisi de aynı anlamda. Log off, offline diyoruz. Online, password, publish, reactivate, register, reply, save. Scanner, screen, search engine, sign up, sign in, social networking site, software ve startup, update, upload, username ve web browser ve son olarak da website. Evet, bunlar aslında günlük yaşamda sizlerin bile ister istemez kullandığı kelimeler. Ama tabii ki bazılarını bilmeden kullanıyor olabiliriz anlamlarını. Lütfen bu kelimeler önemli diyoruz. Evet, hemen şurada bir match the words with the definitions and write diyor. Bunların aslında her biri birer örnek LGS sorusu arkadaşlar. Nasıl? Size bu aşağıdaki kalıplardan birini verip hangisi seçeneklerdekiyle eş anlamlıdır diyebilir. Mesela hemen bakalım. To shut down the computer diyoruz. Ne yapmaktı? Bilgisayarı kapatmak diyoruz. Yani bilgisayarı shut down yapmak eşittir log off diyoruz arkadaşlar. To transfer from a distant to a nearby computer diyoruz. Burada bilmediğiniz kelimeler çıkabilir ama bir ya da iki kelimeyi yakaladığınızda cümleyi çok rahatlıkla çevirebilirsiniz. Mesela burada transfer kelimesi var. Türkçe'de kullanıyoruz transfer etmek, bir şeyi bir yere yollamak anlamında. Dolayısıyla nereye? En yakındaki bilgisayara, bir sonraki bilgisayara diyor. Transfer from a distant to a nearby computer. O da arkadaşlar download yapıyoruz. Ve something attached as a document added to an email diyoruz. Zaten cümlenin içerisinde, kalıbın içerisinde kelimeyi vermiş. Attached var burada. Attach yapılmış, eklenmiş bir dosyadan bahsediyoruz. E-mail'e, dokümandan bahsediyoruz. Tabii ki attachment olduğunu biliyoruz.
Ve connected group of pages on the World Wide Web diyoruz arkadaşlar. World Wide Web'i artık bilmeyen yok herhalde. WWW'nun kısaltması. Diyoruz ki buna bağlı olan bir sayfa grubundan bahsediyoruz. Tabii ki de website dedik. To record your name with an organization diyoruz. Burada da yine anahtar sözcüğümüzü aradık. Record var burada arkadaşlar. Kayıt etmek anlamında. Ve tabii ki de kaydolmanın anlamına eş anlamlısı register geliyor. Ve son olarak to explore or examine in order to discover diye bir kalıbımız var. Explore zaten hepiniz bildiğini tahmin ediyorum. Keşfetmek anlamıydı. Keşif ve uygulamalar yapmak diyoruz orada. Ne yapmak için? To discover yapmak için tabii ki de kelimemiz search, yani araştırma yapıyoruz. Evet, şimdi hemen burada bir yine sample question'larımız var. Bakalım. I'm not blah blah, I can't chat with you on the net. Bir şey değilim diyor ve seninle net üzerinden, internetten konuşamıyorum. Şimdi ben ne olmayabilirim? Bir username olmayabilirim demez. Bir şifre, password olmayabilirim, değilim demez. Bir hesap değilim demez. Ve son olarak I'm not online, ne değilim? Çevrim içi değilim. Seninle netten konuşamıyorum diyecek. Ve bir diğer sample question'ımızda I blah blah my emails by mistake. I lost all of my files diyor. Ne yapmış olabilirim maillerimi yanlışlıkla ve tabii ki dolayısıyla da bütün dosyaları kaybettim dediğine göre sırayla gidelim. Explain açıklamak, dosyalarımı yanlışlıkla açıkladım olmaz. Share paylaşmak, dosyalarımı yanlışlıkla paylaştım ve kaybettim olmaz. Commented neydi comment? Yorum yapmaktı. Dosyalarımı yanlışlıkla yorumladım ve kaybettim olmaz. Tabii ki de deleted, yani sildim yanlışlıkla ve hepsini kaybettim diyecek. Evet, lütfen bu ünitede özellikle ve özellikle kelimelere çok dikkat ediyorsunuz. Ve bu üniteye bağlı olarak connector'larımız, yani bağlaçlarımız var arkadaşlar. But, because, and ve so bağlaçları. Bunların kullanımlarını çok iyi bilmeliyiz. But bildiğiniz üzere karşıt fikirleri birleştirirken diyor kullanılıyor. Bir cümlede mutlaka ve mutlaka bir zıtlık olması lazım demiştik her zaman but için. Because mutlaka ve mutlaka sebep bildirecek bir cümleydi, bağlaçtı daha doğrusu.
And cümleye veya fikre ilave yapmak için ve böyle oldu, bunu ve bunu yaptım gibi. So ise arkadaşlar bir şeyin sonucundan önce kullanıldığını ifade ediyor. Yani bu yüzden, bundan dolayı yaptım diye cümlenize sonuca gelmeden önceki açıklamayı veriyor. Hemen şurada bir örneğimiz var. Bakalım. Combine the sentence diyor, birleştirelim. Hemen şunları kısaca bir açıklayarak bu bağlaçlar konusunda bu üniteyle bitirelim. Frank enjoys live chats. He also likes watching online films. Şimdi bunu and'le bağlamamızı istiyor. Neden? Çünkü bu cümlede bir ilave var. Frank live chat, canlı chat yapmayı, sohbet etmeyi sever ve ayrıca oradan online filmler izlemeyi sever diyoruz. O zaman cümleyi and'le bağlıyoruz anlam açısından. 2'de I looked for my laptop. I couldn't find it anywhere. Şimdi bunu da but'la bağlamamızı istemiş. Sebebi cümlede bir şey yapıp bir başka bu olaydan dolayı bir zıtlık oluşması. Look for my laptop. Laptopumu her yerde aradım, her yerde aradım. Ama diyoruz hiçbir yerde bulamadım. Dolayısıyla cümlede bir zıtlık oluştuğu için but'la bağladık. Alex lost his way. He called the police. Burada da bir durumdan dolayı oluşan bir sebep var. Bir sonuç var. Yani diyor ki Alex yolunu kaybetti ve polisi aradı cümlesinde dolayısıyla polisi araması bir sonuç ve yolu kaybetmesi de olayın sebebi. We didn't eat the soup, it was too salty. Bir sebep sonuç cümlesi. Ne dedik? Çorbayı içemedik çünkü çok tuzluydu. Ve Bill doesn't know German, he speaks Spanish very well. Bu cümlede yine bir tezatlık var. Almanca bilmiyor ama İspanyolcayı çok iyi konuşuyor gibi. Alicia logged off, she finished her project. Burada da bir sebep sonuç ilişkisi var. Bilgisayardan çıktı, yani bilgisayarı kapattı. She finished her project çünkü projesini bitirmişti. Evet, bu da gördüğünüz gibi bu üniteye bağlı olarak işlenmiş bağlaçlar konusuydu. Lütfen arkadaşlar ünitenin kelimelerini çok çok iyi ezberliyoruz. Teşekkür ediyorum. Herkese sevgiyle kalın diyorum.